Allah Allah, ne güzel.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için böyle erken çekim yapmak istedim. Yarın gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erkenden geldi. Ben de sizlere böyle erken çekim yapmak istedim. Tabii sizlere de böyle fikir olmuş olur. Ee, bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım yarın neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Keramika markasının şöyle e, kaseleri var arkadaşlar. Mat siyah ve beyazı varmış. Bu şekilde siyahını sizlere göstermek istedim. Ee, bakalım beyaz da var mı? Evet, sadece siyah rengi var arkadaşlar bu şekilde.
Bozuk parası yok abla.
Ee, evet, bunların da fiyatları yirmi üç T L arkadaşlar, bilginiz olsun.
Yani biz de zar zor bir gün adam, o da yüz iki yüz T L ancak bize yeter abla ya.
Evet, burada ise Keramika markasının şöyle kupa varil var arkadaşlar bu şekilde.
Yani biz bulamıyoruz. Yani yoksa yardımcı olurduk abla size.
Bunlar da e, on santim çapında arkadaşlar.
Yok ya bizde yok. Abla ancak onu yapabildik.
Fiyatları ise yirmi üç T L bir fiyatı var.
Sabah Merkez Bankası'na gittik ama orada alsın ya.
Yine Keramika markasının şöyle tabakları var.
Yani Merkez Bankası istediği kadar veriyor.
Ege tabakları bu şekilde çok güzel.
Abla Biz kendine bin lira kalsın orada.
E, bunlar da böyle yirmi santim çapında, fiyatı ise yirmi T L arkadaşlar.
He? Ya biz de Ramazan'da bir gittik bakkaldan aldık, bakkaldan aldık. Şimdi yüz T L kaldı, bizde hiç yoktu.
E, bilginiz olsun. Evet, hepsi aynı zaten. Şu şekilde göstereyim. E, fiyatları yirmi üç T L arkadaşlar, bilginiz olsun. E, Borat fırın kapları var arkadaşlar bu şekilde. Bu altı yüz kırk cc çapında. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da fiyatları kırk üç T L bir fiyatı var. Yine böyle e, Borat fırın kabı, bu da büyük oluyor. bin kırk cc çapında arkadaşlar. Bu şekilde sizlere göstereyim. Evet, bunun da fiyatı elli T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, burada ise vakumlu saklama kapları var. Bu en küçük e, boy oluyor bu şekilde. Ee, bir de böyle pembe rengi var. Şöyle ikisini sizlere böyle göstermek istiyorum. Bunlar çok tatlı, çok güzel böyle vakumlu. Fiyatları ise on beş T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Yine böyle e, vakumlu saklama kapları var. Bunlar da böyle dikdörtgen. E, bunlar daha büyük oluyor arkadaşlar. Bunlar da böyle iki rengi var. Bir sarı, bir de böyle gri rengi var arkadaşlar bu şekilde. Bunları da sizlere göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, yine böyle vakumlu dikdörtgen böyle erzak kabı var arkadaşlar bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle gerçekten çok güzelmiş. Ee, bin dört yüz pardon bir litre e, dört bir nokta dört litrelik arkadaşlar, kusura bakmayın yanlış söyledim. Evet, fiyatları ise otuz T L arkadaşlar. Burada ise vakumlu dikdörtgen erzak kabı var. Bu da iki nokta iki litrelik bu şekilde. E, bu da gayet e, güzel. Fiyatı ise otuz beş T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise yine vakumlu erzak kabı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, bunlar böyle kapakları da vakumlu oluyor galiba. Ee, göstereyim sizlere. Böyle pratik, gayet güzel. Ee, bir nokta iki litrelik arkadaşlar. Fiyatları ise otuz T L. Evet arkadaşlar, burada ise vakumlu erzak kabı var. Bu da bu şekilde. Ee, sıfır nokta dokuz litrelik arkadaşlar. Bu da böyle gri renkli, gayet e, güzel. Fiyatları ise yirmi beş T L arkadaşlar. Evet, burada ise Paşabahçe'nin şöyle borcamı var arkadaşlar. Böyle e, kulplu borcam bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatı ise seksen T L arkadaşlar. Ee, yine böyle bakalım. Evet arkadaşlar, yine böyle Borat markasının şöyle e, fırın kapları var. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor arkadaşlar. Fiyatları ise yüz T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Bu şekilde ikili olarak. Evet, burada ise böyle Paşabahçe'nin şöyle göstereyim. Evet, bunlar da böyle ayaklı servis tabağı oluyor arkadaşlar. Evet, bunu şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar, böyle ayaklı, gayet şık ve güzel. Fiyatı ise yüz elli T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise Paşabahçe'nin etnik on iki parça böyle çay seti var arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim sizlere. Şöyle tabağını göstereyim. Bu şekilde, bir de bardağı da bu şekilde arkadaşlar. Çok güzelmiş. Ee, bunun da fiyatına bakalım. Şu şekilde önce sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde sizlere göstermek istedim. Bunların fiyatları ise yüz yirmi T L arkadaşlar. Bardağı da bu şekilde zaten. Ee, tabağı da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar gayet güzel. Evet, burada ise sebze kurutucu var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gayet güzel. Böyle yeşil rengi, bir de böyle mor rengi var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Evet, sizlere böyle yeşil rengini de göstermek istiyorum. Bunlar gayet e, güzel böyle salata kurutucular. Fiyatları ise altmış beş T L arkadaşlar, bilginiz olsun.
Evet, bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise Venken markasının bıçak el rondosu var arkadaşlar. Bu da pratik el rondosu. Evet, bunun da fiyatları kırk pardon elli T L arkadaşlar bu şekilde. Evet, bir tanesini sizlere böyle açıp göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, yeşil rengi var. Evet, böyle bir de böyle kırmızı rengi var arkadaşlar. Bunların fiyatları ise elli T L. Böyle iple gayet e, güzel, pratik. Evet, burada ise böyle e, esnek kesim ma-, e, matı var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunlar böyle mor rengi. E, şöyle göstereyim. Bir de böyle e, yeşil renkleri var. Bu, bunlar bu şekilde, fiyatları ise on yedi T L arkadaşlar. Burada ise lazer kesim bıçaklar var. Onları da şöyle sizlere göstereyim. Ee, yüksek teknoloji. Bunlar da böyle farklı renkleri de var tabii ki. Böyle krem, bir de kahve tonlarında var. Böyle ikisini sizlere göstereyim. Bunların da fiyatları on yedi T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, bir de böyle ikili olarak satılan da var arkadaşlar. Bunlar da böyle. Onları da şöyle sizlere e, göstermek istiyorum. Bunlar da böyle ikili olarak. Evet, on yedi T L arkadaşlar. Ee, bunlar da böyle ikili olarak. Bunlar da aynı şekilde renkleri zaten böyle kahve ve krem tonlarında. Evet, burada ise üçlü servis ka- kaşıkları var arkadaşlar. Bunlar da böyle bu şekilde arkadaşlar. Krem, gri, e, bir de böyle mor renginde arkadaşlar. Lila yani. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise on üç T L arkadaşlar. Burada ise kadın kürklü eva terlikler var arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar da böyle gri renkli, gayet e, güzel. E, fiyatları ise yüz T L arkadaşlar. Bunlar böyle tek renk oluyor zaten. E, burada ise böyle kadın pomponlu terlikler var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da çok tatlı ve güzel. E, otuz altı numaradan kırk numaraya kadar var zaten tek renk. E, fiyatları ise elli T L arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle kadın taytları var arkadaşlar. Bunlar mikro termal spor taytları. Evet, bunlar da böyle bir şekilde e, kumaşları da var böyle gayet güzelmiş. Fiyatları ise elli T L arkadaşlar. Bunlar da e, S M'si var. E, bedenleri var mı diye bir bakıyorum. Evet, large, e, X large var arkadaşlar. Bir de e, S ile M bedenleri var. Bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatları ise elli beş T L arkadaşlar. Evet, burada ise kadın, e, omuz çantası var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde siyah böyle kulpları da zaten zincirli kapitone. E, fiyatları ise doksan T L arkadaşlar. Burada ise, e, yine böyle farklı modelde çanta var. Bunun da fiyatı doksan T L arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Evet, burada ise çift kişilik planen nevresim takımı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde, e, çift kişilik bir adet nevresim, bir adet, e, lastikli çarşaf arkadaşlar. İki adet de yastıkları var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunların da fiyatları dört yüz T L e, fiyatı, bilginiz olsun. Burada ise böyle kadın pesfot to, e, tam fermuarlı böyle sivitler var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. E, fiyatları ise yüz yirmi T L arkadaşlar. Evet, burada ise böyle penye, çift kişilik penye lastikli çarşaflar var. Onlar da bu şekilde oluyor. E, bunların da fiyatları yüz T L arkadaşlar. Tane fiyatı oluyor. Bilginiz olsun. E, burada ise bu, e, bakalım. Evet, burada ise böyle pileli, pardon fitilli kırlentler var arkadaşlar. dört adet var içinde. E, bunların da tane fiyatı kırk T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle gri, bir de böyle, e, pudra rengi, böyle koyu pudra renginde olanı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Sinbo süpürge var arkadaşlar. Bunların da fiyatları, e, sekiz yüz doksan dokuz T L böyle bu şekilde, e, süpürge makinesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.